Türkiye'de adalet var mı sizce?
<laughs> Ben zaten adaletten gelme bir insanım. otuz iki yılımı verdim o adalet dediğin, o adalet dediğin zımbırtıya otuz iki yılımı verdim ben. Böyle bir adalet yok yani. Ne adaletinden bahsediyorsun?
Yok mu Türkiye'de adalet?
Ne adalet? Hangi adaletten bahsediyorsun? Şimdi adaletten ne anladığımız önemli. Adaletten anladığımız kişiye özel adaletler mi? Ülkeye özel adaletler mi? Yoksa genel adaletler mi? Yani evrensel adalet mi? Kişiye özel adaletse Türkiye'de adalet var. Kişinin kendi adaleti çünkü. Ama genele, yani ülkeye yönelik adaletten kastediyorsak, bugün e, bağımsız tabir edilmesi gereken, anlatılması gereken, yorumlanması gereken bir adalet mekanizmasının tepesinden emir alarak geldiği adalete adalet denir mi sizce? Denilmez. Bence denilmez yani, böyle bir adalet yok. Bugün en basitinden bugün Urfa'da işte iki yılı yakın geçti, üçüncü yıla girmek üzere bir süreç yaşandı. Bir Şenyaşar ailesinin çocukları, eşi, kadının ve polislerin gözü önünde katledildi ve hastane içerisinde katledildi. Ve bugün o Şenyaşar ailesinin hemen hemen bir yıl, iki yıla yakın bir süreçtir adalet nöbeti dediklerimiz nöbet tutmakta. Peki şimdi evet, iki yüz günü geçti.
yüz güne yakındır nöbet tutuyor.
Peki pardon üç yüz gün. Peki bu üç yüz günlük bir nöbette, yani bir yılı süre aşan bir sürede bir insan eğer adaletten bahsedebiliyorsak niye nöbet tutsun? Yani aptal mı bu insan soğukta, yazın sıcağında, hele hele Urfa gibi yerde elli dereceye geçen bir sıcaklıkta, artı tam tersi kışın soğuklarında niye tutsun? Demek ki adalet yok. Adalet kişiye özeldir Türkiye'de, genele özel değildir. Ha bir de evrensel yön boyutuyla bakacak olursak, biz madem evrensel hukukta A H İ M'e kayıtlıyız, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kayıtlıyız ve imza atmışız oraya. Ve Türkiye'de ilk imza atanlardan biri ülke olarak. Hangi A H İ M kararlarını imzaladık? Keyfimize geldiği zaman kabul etmiyorum, reddediyorum. İşimize geldiği zaman var ol, yaşa diyoruz. Böyle bir adalet sistemi, böyle bir adalet anlayışı var mı? Yok. O zaman Türkiye'deki adaletin varlığını, yokluğunu bu tanımlarımdan anlayın.
Peki şöyle sorayım, sizce Şenyaşar ailesi için ileride adalet sağlanır mı?
Şimdi şen, sadece mesela biz bunu özele indirgemek yerine genele düşünürsekse, bugün kırk üç yıllık bir Maraş katliamı olayı var önümüzde. doksan üçte işlenmiş olan bir Sivas katliamı olayı var önümüzde. İşte Roboski katliamı var on yılı geçen bir süre içerisinde önümüzde ve bunun gibi Ankara var, Suruç var, işte Silopi var, var oğlu var. Yani siz bunların hangisini sorgulayacaksınız? Bizim amacımız, yani ben kendi naçizane düşüncem anlamda söylüyorum, Şenyaşar ailesi babında ele almak değil, genel babda ele almaktır. Sayın Kılıçdaroğlu ve ittifaklarındakilerin bugüne kadar anlatmış oldukları bir açıklamalar var ve ben de kendi kendime bunu sorguluyorum. Helalleşmek. Helalleşmek ne demek?
Yani önce bir bunu kendi kendine insanın sorması lazım. Helalleşmek ne demek? Bir insanın kişisel olarak bir insanın bir insanda hakkı alacağı vardır. Hakkını alacağını verir, helalleşir, tokalaşır, uğurlar olsun der, çeker gider. Peki bunu yapan devlet ise ve bunu yapan e, sözüm ona e, nedirler ona faili meçhuller ise ve bu faili meçhulleri bulmak görevi de devletin görevi ise ve bunu bulmuyor ise bu devlet o insanlarla nasıl helalleşecek? Demek ki helalleşmenin yolu onları bulup gerekli olan adli soruşturmalardan geçirip ve bağımsız hukuk sistemi içerisinde geçirip.
Yani helalleşmeden önce yüzleşmesi mi gerek?
Tabii ki, tabii ki. Yani yüzleşmeden nasıl helalleşeceksin? Benim çocuğumu öldüreceksin, benim malımı gasp edeceksin. E gel helalleşelim. E, ben nasıl seninle helalleşeceğim ya? Benim malımı gasp etmişsin, benim çocuğumu öldürmüşsün sen. Benimle helalleşebilmen için öldürdüğümün çocuğumun cezasını çekmen lazım. Buradan cezasını çekmen lazım derken öldürmek anlamında değil. O anlamda söylemiyorum. Asla ben böyle bir şeye taraftar değilim. Ama hukuk karşısında, tabii ki hukuk karşısında cezasını alması lazım.
Yani sorumluların yargılanması gerekiyor.
Alması lazım. Bunun için de adalet sağlanır mı, sağlanmaz mı? Şenyaşar ailesi ve diğer evrensel boyutta baktığımız zaman temelde faillerin ve devletin insanlarla ya da mazlumlarla yüzleşme zorunluluğu vardır. Yüzleşmeden helalleşmek olmaz.